Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve biz de sektörleri mercek altına almaya, ışık tutmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Şimdiki durağımız ise Balıkesir. Balıkesir'de restoran sektörüne yönelik hizmet veren, kendi dalında, kendi sektöründe lider bir firma olan Saklı Vadi'ye konuk oluyoruz. Yanımızda bu güzel mekanımızın işletmecisi Görkem Aslıhan ile birlikteyiz. Merhaba Görkem Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Tabii sağ olun, biz de bu güzel lezzetleri ve bu güzel doğayı görünce tabii ki iyi olmamak mümkün değil.
Sizleri gördük, daha memnun olduk.
Hakikaten adı üstünde saklı bir vadi burası.
Saklı lezzetler.
Saklı bir cennet gibi adeta ama tabii bu dışarıdan çok da fazla belli olmuyor.
<laughs>
İçeriye girildiği zaman sadece bunun farkına varılabiliyor. Bu güzellikler görülebiliyor. Sevgili izleyenler de bu güzellikleri ancak mekanımıza geldikleri zaman, Saklı Vadi'ye geldikleri zaman yaşayabilecekler ve gerçekten de yaşanılası bir mekan burası. Ama bu mekan nasıl doğdu, nasıl oluştu, nasıl gelişti ve hikaye nerede başladı?
Evet, şimdi özellikle zaten isminin özelliğini saklı olmasını böyle arkada olmasıyla alıyor yani.
Hı hı.
Ve güzelliklerin kapıdan daha girişle başlamasıyla alıyor. 15 senedir buradayız, bu işi yapıyoruz.
Hı hı.
Baba mesleği tabii, babamla beraber.
Evet.
Değişik lezzetler sunuyoruz. İşte hayvanat bahçemiz var mini. O çok ilgi görüyor özellikle.
Evet. Hı hı.
Ona çok gelenler var. Maymun olsun, diğer hayvanlar.
Hı hı.
Onlar çok ilgi görüyor. Ve evet,
Tabii babanızla birlikte başladı aslında bu hikaye, mekanın hikayesi. Ama bundan sonrasında siz devraldınız. Şu anda işletmeciliği tamamen sizde ve
evet. Her şeyi güzel bir şekilde sunum yapmaya çalışıyoruz burada. Yani bize özel, spesiyel.
hı hı. Evet ve lezzetlerimize gelince hakikaten mükemmel lezzetler var burada. Tamamen doğal, organik ürünlerle hazırlanan.
Her şey yani organik olsun istiyoruz. Buranın şeyi o yani.
Hı hı.
Özelliği o. Yani bu meyve suları mesela dağ çileği suyu, sizinkisi yine kızılcık suyu. Hepsi kendi meyvesinden hazırlanıyor.
Evet.
Bunlara talebin çok olması da tabii bizi memnun ediyor sektörde yani.
Ve doğallık ön planda burada.
Doğallık ön planda. Yani menemenimiz var şimdi.
Tüm lezzetlerde de yine.
Yani müşterilerimiz, gelen misafirlerimiz kendileri topluyorlar yani folluktan.
Hı hı.
Öyle kırıyoruz yumurtayı.
Hı hı. Tamamen doğayla baş başa ve organik ürünlerle mükemmel lezzetler çıkıyor ortaya doğal olarak.
Bu tamamen doğal, evet. Evet.
Ve bu lezzetlerimiz günlük hazırlanıyor, taze hazırlanıyor, kişiye özel hazırlanıyor.
Günlük taze yani direkt poğaça yapıyoruz, börek yapıyoruz. Sıcak sıcak insanlar çayla beraber aşağıda hem çayını yudumluyor hem bunlardan tadıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Çok.
Herkesin hoşuna gidiyor. Gelenler de herkes memnun sağ olsunlar.
Evet, burası aslında tam olarak Balıkesir değil. Balıkesir'den 40 kilometre uzaklıkta.
Evet. Balıkesir İzmir yolu üzerinde kalıyor yerimiz.
Balıkesir İzmir yolu üzerinde konum itibariyle de çok büyük bir avantaj sizin için. İzmir'e gidenler, Balıkesir'e geçenler ve tabii ki görülüyor, görülmeyecek bir yerde değil.
Evet.
O yüzden de tercih ediliyor zannediyorum, değil mi?
Saklı Vadi olarak direkt biliniyor yani Saklı Vadi olarak. Tam Balıkesir'le Akhisar'ın arasında kalıyoruz.
Hı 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 hı. Ayrıca burada çok güzel sabah kahvaltılarımız var, gözlememiz var.
Mevki olarak.
Ve bununla birlikte tamamen doğal lezzetler hepsi.
Evet muhakkak.
Güzel bir şekilde tadına bakabiliyorlar.
Serpme köy kahvaltımız var. Yani hep içinde doğal bal olsun, reçeller olsun, zeytinler olsun buradan yine köyümüzden alıyoruz.
Evet. Hı hı.
Her şey doğal yani doğal olarak sunuyoruz.
Sadece burada doğal olarak menümüzde birçok lezzetimiz var ama bunun haricinde burada işte reçelimiz var, onun haricinde farklı bakliyat çeşitlerimiz var.
Evet aynı zamanda satışını da yapıyoruz.
Çok fazla farklı ürünler de var aslında.
Yani şimdi kahvaltıda yiyenler mesela beğeniyorlar balımızı.
Hı hı.
Satın alabiliyor muyuz diye soruyorlar. Buradan paket alıp yollarına devam ediyorlar. Yani satışı da bayağı iyi durumda.
Evet, çok güzel. Bu anlamda çok büyük bir avantaj.
Kargoyla sipariş verenler var. Yani İstanbul'dan isteyenler var.
Tabii ki doğal bir lezzet olduğundan.
Doğal beslenme yönünden o yönde de hizmet sunuyoruz yani.
Hı hı. Evet, doğala dönüş var zaten. Tamamen beslenmede de bu ön planda.
Evet, muhakkak.
Organik ürünlerle beslenme çok çok önemli. Özellikle çocuklarımız, bebeklerimiz ve bununla birlikte tabii ki hamilelerimiz de çok çok önemli.
Tabii ki.
Gelecek nesillerin daha iyi yetişebilmesi adına organik ürünler tüketilmesi gerekiyor aslında. Siz de bunların en güzel bir örneğini sergiliyorsunuz burada.
Yani bir nevi ilaç gibi oluyor.
Aynen öyle.
Aileler çocuklarına doğal dediğiniz gibi yedirmek istiyorlar. Pekmez olsun.
Hı hı.
Buradan gelip alabiliyorlar paket olarak.
Evet.
Yine çayımıza kadar yani çay da odun ateşinde oluyor.
Hı hı.
Kuzinenin üstünde yapıyoruz.
Evet, çok güzel. Tabii bu güzel lezzetleri, bu güzel doğallığı ve doğayla baş başa yaşayabilmek için, yaşatabilmek için sevgili izleyenlerin tek yapacakları şey nedir? Saklı Vadi'ye gelmek.
Buraya Saklı Vadi'ye uğramak.
Yolu düşen herkesi Saklı Vadi'ye bekliyoruz. Biz de çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz tüm bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz bu güzellikleri bize de yaşattırdığınız için.
Biz de mutlu olduk.
Sağ olun.
Herkesi de bekliyoruz.
Sağ olun. Son olarak sevgili izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Saklı Vadi'ye herkesi bekleriz. Yani bahçe özellikle çok güzel.
Hı hı.
Yine dediğim gibi mini hayvanat bahçemiz var. Değişik hayvanlar.
Hı hı.
Yani bir de bu farklı lezzetleri herkesin tatmasını dileriz yani.
Herkesi bekliyoruz. Biz buradayız diyoruz, değil mi?
Herkesi biz buradayız.
Peki. Çok teşekkürler tekrar, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Saklı Vadi'den, Balıkesir'den aktaracaklarımız bu kadar. Programımız devam edecek. Bizi izlemeye devam edin.